Watsons'ta çok güzel bir indirim vardı, gördünüz mü? Ben gördüm. Ve hemen kaptım. Watsons indirimi artı kredi kartı indirimiyle çok güzel bir alışveriş yaptım. Bunu birlikte açıyoruz. Ama ilk önce tacım nasıl olmuş? İlk önce şu açık olanları göstereyim. C C krem aldım. Ee, açık tonunu aldım. Bana uyacak mı hiç bilmiyorum. Açıp deneyeceğim şimdi. Herkes biliyor. Ve ben de denemek istedim. Bu da indirime geliyordu. Tabii ki hepsi indirime geliyordu. Şans vermek istedim ve çok seviliyor ya. Çok seviliyor. Cidden denemek istiyorum. Favorilerime girecek mi acaba? Ben bunu burada düşürürüm. Olay burada. Ve iki ürünümüz daha çıkıyor. Çok güzel bir far paleti aldım. Renklerine bayıldım. Şurada. İlk siz bakıyorsunuz. Çok güzel. Çığlık atacağım. Kocaman bir aynası da var. Çok iyi. Renkleri bayıldım. Bayıldım. Ben far paletlerine karşı büyük bir ilgim var. Ama göz makyajı çok yapamıyorum. Ama olsun. Hallederiz. Bunu çözeriz. Şimdi sıra bronzer'da. Dedim allıklarından var. Tabii ki. E bronzer'ı neden olmasın? Tabii ki bunu da aldım. sıfır dört rengini almış olmam gerekiyor. Evet. Bir tık bronz kalabilir bana. Çok güzelmiş kız. Çok güzelmiş kız. Şöyle göstereyim. Rengi aşırı bronz kalmayacak bana. Yok, kalmaz. Bence güzel bir renk tutturmuşum. Fiyat söylemeyeceğim, vazgeçtim. Ama çok büyük bir indirimle dört ürün aldım. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Ya.